Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paribu'da şifre değişikliği sonrası para çekme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Paribu'da şifre değişikliği sonrası para çekmek istiyorsanız zaten normal para çekim talebinizi oluşturacaksınız. Para çekim talebinizi cüzdan kısmından oluşturabilirsiniz. Yani burada Paribu'da şifrenizi değiştirdiniz. kırk sekiz saate kadar hesabınıza farklı kişiler işte kullanmasın diye bir bloke konmuş olabilir. Bunu söyleyelim. Yani kırk sekiz saate kadar bir şifre değişikliği sonrası para çekmeye bloke konmuş olabilir. Ama şifre değişikliği sonrasında para çekim talebinizi oluşturabilirsiniz. Bu konuda tabii ki Paribu müşteri hizmetinden arayabilirsiniz. Dediğimiz gibi bir süre kadar beklemeniz gerekebilir. Paribu kendisi şifre değişikliği sonrası güvenlik amacıyla bloke koyabilmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.